Herkese selam. PES 21'de, Analig'de, Süper Lig'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki rakibimiz Trabzonspor'du. Aramızda bir 3 puanlık bir maçlık bir fark var. Zaman ileri al deyip Trabzon maçına da geçelim. Trabzon'a gidiyoruz. Deplasmandayız. Şöyle bir kadromuzu bir kontrol edelim. Evet, taktiğimiz, kadromuz bu şekilde. Trabzon'un kadrosu fena sayılmaz gibi ama tabii ki kadromuz Trabzon'u yenecek güçte ve maça doğru geçelim. Evet, Trabzon'dayız. Avnaker'deyiz. Stadyum harika. Papara Park. Trabzonspor'un stadyumu. Ve Trabzon maça başladı. İkinci ile üçüncünün maçı. Aramızda bir maçlık bir fark var. Da Silva, Recep orada. Araya girdik. Duarte aldı. Hakem bir şey yok dedi. Bir ara pas. Colombo sıyrılamadı. Her iki takım istekli, hırslı. 3 puan. Her iki takım için de önemli. Colombo. Colombo sıyrılamadı. Kalk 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 kalk. Kalk Colombo. Kalk Colombo. Top bizde, Da Silva'da maalesef kaybetti. Poyraz topu kaybetmedi. Zuti orada. Aldık topu, taç Trabzon'un. Artık son dakikalar. Enes Pardi, Makame, Papi orada. Uzaklaştırdık. Top Eren'de. Eren, Eren, Ozan, İsmail, Visca, İsmail uzaklaştırdık ve ilk yarı bitti. Papara Park'ta ilk yarı 0-0. Her iki takımda ikişer şutu var. Evet, Recep İliçic değişikliği yaptık. İkinci yarıya bu şekilde başlayalım. Colombo, İliçic, Mateta, İliçic, koş Colombo, Uğurcan. Hocam penaltı yok mu orada hocam? Aradan bir pas. Mateta verdi Mangala'ya. Orta. Colombo. Colombo. Zayıf bir kafa vuruşu. Hemen indirdik topu. Bir ara pas. Colombo bekletmeden vurdu. Evet, topu oradan çıkardılar. Pedro. Ya hocam ya. Evet, Trabzon hemen oynadı.
Nasıl top geldi de yani Nwakaeme'ye? Yani yapay zeka. Bak hiç topu geçiremiyorum ki oradan. Hoca buna da faul ver ha. Ver ver. Ver. Attırmayacak bize gol. Değişiklik hakkımız kaldı mı? Yok. Orta Ozan'dan kafa vuruşu, top dışarıda. Şöyle ileriye uzun oynayalım. Lokman indiremedik. Ama top bizde mi? Değil. Serkan'da kaldı top. Evet, sakin. Verdik pasımızı. Hatalı pas. Maalesef. Maalesef hatalı paslarımız şu dakikalarda çok. Araya girdi Trabzon. Biz de girdik. Kaybettik aynı şekilde. Evet, son uzatma dakikaları. Bir türlü ileride çoğalamadık. Şöyle ileriye vuralım. Evet, hakem bitirdi. Hakem bitirdi. Trabzon deplasmanından bir puanla dönüyoruz. Zaten 2 puanlık bir fark vardı. Beşiktaş'la bakalım. Beşiktaş kazanabilmiş mi? Da Silva maçın oyuncusu seçilmiş. Neredesin Beşiktaş? O berabere. Güzel. Güzel 2 puanlık fark devam ediyor. Trabzon'da da puan farkı 3. Maçımız Dinamo Kiev'le. Rakibimiz Kiev. Bence bir risk alıp Dinamo Kiev maçını atlayalım. 1-0 kazanmışız. Güzel. Hemen Fenerbahçe maçına bakalım. Oo, 1-0 kazanmış Fenerbahçe'de. Biz lideriz. Liderliğimiz devam ediyor. Fenerbahçe aldığı 3 puanla da ikinci sırada. Güzel. 9 puanı var. Ve rakibimiz Hatayspor. Hatayspor 8. 16 puanı var. Abi bir sonraki maçta Beşiktaş ve Göztepe. Bence bu maçı atlayıp direkt Beşiktaş maçına geçelim. Maç atla dedik. 1-0 kazandık. Beşiktaş ne yapmış? Nerede Beşiktaş? Oo, 4 atmış. 29 gol atmış Beşiktaş. Evet, Mbappe dünyada yılın futbolcusu ödülünü almış. Evet, zaman ileri al deyip hemen Beşiktaş maçına geçelim. İlk 11'de Immobile yedek neden?
Evet, kadromuzu ayarladık. Bu maç defansif bir taktiğimizle çıkacağız. Beşiktaş'ın kadrosu da ekranda gördüğünüz üzere. Immobile yedek, o çok enteresan. Yedek olması bizim için iyi ama biz de defansif bir oyun sergileyeceğiz. Belki ilerleyen dakikalarda ofansife dönebiliriz. Evet, İstanbul'dayız. Beşiktaş'ın sahası Tüpraş Stadyumu. Taraftarlar da hazırlar. Evet, seremoniye yavaş yavaş geçelim. Evet, taraftarlar coşkulu. Evet, görüntüde taraftarlar ellerinde siyah beyaz balonlar. Enteresan bir taraftar grubu ve Beşiktaş maça başladı. Evet, bakalım bu maçta kazanan ya da puan alan hangi takım olacak? Her iki takım için çok önemli bir maç. Evet, Beşiktaş taraftar hemen desteğine başladı. Recep sıyrıldı mı? Sıyrılamadı. Topu da kaybetti. Evet. Hakem faul olarak değerlendirdi pozisyonu. Evet, bir de sarı kart. Sarı kart. Recep sıyrılmak istedi. Evet, hakem faul dedi pozisyona. Topun gerisinde de Recep. Bakalım. En iyi frikikçimiz Recep'miş. Güzel. Fernandes'in yanından falsolu kaleci. Mert mi? Yok. Kalede Ersin var. Hemen elle başladı. Tayfur. Mangala koştu. Evet, hakem faul dedi. Yan hakem bayrağını kaldırdı. Paslaşarak başladı. Necip. Ege. Top bizde. Kayarak müdahale. Gedson aldı da topu. Alamadı. Top bizde. Sakin. Ahmetcan sakin. Şöyle bir oyunu açalım. Recep. Colombo döndü. Colombo sıyrılamadı. Hatalı pas. Sakin. Top bizde. Şöyle açalım oyunu. Colombo şut, Ersin. Güzel dönüş, güzel şut ve güzel kurtarış.
Dışarıda boşluk. Offside yok. Şut çektirmediler. Dışarıda bir boşluk. Kante. Defanstan sekti. Top Recep'e geldi. Biz de sakin. Kante. Bir bindirme. Orta. Vurursun ona. Ne oldu? Ya hocam ya ne var burada? Evet Ersin. Kısa oynadı artık ilk yarının da sonuna geldik. Ege, İsmail orada. Da Silva orada. Can Keleş. Ege, Can Keleş. Açtırmadık ortağı. Hemen uzaklaştırdık. İndiremeden hakem bitirdi. 6 şutumuz var. Beşiktaş'ın da hiç şutu yok. Hızlı şekilde ikinci yarıya geçelim. Colombo ile başladık maça. Recep. Pası Mangala'ya. Recep. Colombo sıyrıldı. Vurdu. Top dışarıda. Evet, Roberto Carlos kızdı ve aynı zamanda tebrik etti oyuncusunu. Ersin kısa oynadı. Kante ileride. Bastık. Kaybetmedi Beşiktaş. Uzun bir pas. İndirdik. Mangala. Colombo yerde kaldı. Recep. Colombo. Bir ver kaç mı? Recep. Colombo. Şut gelmedi. Evet. Forvetimizi üçledik. Gol lazım bize. Risk alıyoruz o yüzden. Tayfur. Evet kısa kısa geldi Beşiktaş. Mangala orada ortada açtılar. Sakin.
Mangala kayarak müdahale. Biz de kaydık. Evet, hakem faul dedi. Yani oyuncu değişikliği için bilerek kaydım. Evet, iyi ki sarı yedik. Kırmızı yemedik. Güzel. Nana oyunda. Uzun oynadı Beşiktaş. İndirelim onu. Çektirmeyelim. Şut. Yani her değişiklikte niye gol yiyoruz ya? Her değişiklikte niye gol yiyoruz ya? 3 yedik ileriyi. Uzaklaştırın onu. Neyse, moral bozmayalım. Daha süremiz var. Ya, pas hatası yapmazsak gol atacağız inşallah. Hocam ya bu ne ya? Ramos koş, Ramos koş. Aslan Ramos. Havadan pas. Mateta. Aldık. Çalım. Oo, kayarak müdahale. Sıyrılamadık maalesef Ege. Orta sahayı boşladık. Risk almamız lazımdı. Hadi kale güzel. Hadi Jaros, hadi Jaros. Elle, elle, elle. Hadi kaç. Nana. Nana. At bunu Nana. Uf, Ersin. Ersin. Mateta çektirmediler. Çektirmediler. Colombo. Kime faul? Oh güzel. Tamam dur bekle. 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 Mateta. Nipan 80 vuruyormuş. Şuradan falsolu barajdan sekti. Nana indir onu, indirdik güzel. Nipan. Kapandı önümüz. Kime atacağız? Kapandı önümüz.
Mateta, Colombo vur oğlum Ersin. Vur Mateta, top ağlarda be. Top ağlarda be. Zorla attık ya Mateta. Of, yine uzatma dakikaları. Zorla geldik geldik geldik. Attık. Of. Forvet 3 demiştik. Bu gol bizim için önemli. Bir puan da önemli. Puan farkı 2 idi. Yine 2 olacak. Gol yemezsek tabii son dakikalarda Muleka. Hadi oğlum. Oo, bir vursa top ağlarda olacak. Hemen uzaklaştıralım. Evet. Maç bitti. 90+1'de Mateta kurtardı bizi. Mateta'nın da son 2 ayı kiralık transferde. Evet, bir şut ya. Bir şut, 11 şut ya. Ayıptır ya. Evet, golün sahibi Mustafa. Maçın oyuncusu seçilmiş. Puan farkı yine 2. Rakibimiz Göztepe. Göztepe ilk onda yok. Göztepe'ye atlayalım. Direkt Celtic maçına geçelim. 3-1'de kazanmışız. Beşiktaş ne yapmış? 1-0 kazanmış. Maalesef yine puan farkı 2. 10 gol fazla atmış bizden Beşiktaş. Rakibimiz Celtic. Artık lideri zaten. Bence bir Celtic maçında bir atlamaya değer. Risk almaya değer. O 4 yemişiz ama. Fenerbahçe'de 1-0 kazanmış. Önemli değil bizim 4 gol yememiz. Çünkü liderliğimizi hala sürdürüyoruz. Bence Alanya maçında atlayalım. Daha sonra Kasımpaşa ve Rize maçları var. Rize 9. Öncelikle Alanya maçını bir oynayalım. 1-0 kazanmışız. Beşiktaş nerede? Beşiktaş'ı göremedim. 1-0 kazanmış. Güzel. Yine puan farkı 2. Zamanı ileri al diyelim ve Kasımpaşa maçında atlayalım. 1-0 kazanmışız. Beşiktaş da 1-0 kazanmış. Bence Rize maçında atlayalım. 2-0 Beşiktaş. Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş. Beşiktaş da 1-0 kazanmış. Hemen devam ediyoruz. Mateta'nın son maçı. Ayın birinde de transfer dönemi başlıyor. Evander Güney Amerika'da en iyi oyuncu ödülü almış. Zaman ileri al diyelim. Maç atla dedik. 3-1 kazanmışız. Beşiktaş. Fenerbahçe'de 1-0 kazanmış. Beşiktaş da 1-0 kazanmış Galatasaray karşısında. Yine puan farkı 2. Trabzon'da kazanmış. Evet, ilk 4, aslında ilk 5, aslında ilk 6, ilk 7, ilk 8, ilk 9, ilk 10, 11. Evet, yani takımların birer sıra atlaması ya da düşmesi bir maça bakar aslında.
Evet, menajer teklifine son gün Mateta'ya da teşekkür edelim katkılarından dolayı. Bakalım bana kim teklif etmiş? Fenerbahçe, City, Beşiktaş, Flamengo. Wow. İyi takım yok. Tabii ki de kabul etmiyoruz. Kabul yani etmeden önce, devam etmeden önce şöyle bir müsabaka bilgisi diyelim. Gol sıralamasına bakalım. Bizim forvetlerimiz uyuyor. Forvetlerimiz uyuyor. Lokman var. Colombo var. Mateta. Evet. Mateta'nın 3 golü var. 36. sırada. Teşekkür ederiz. Son maçına çıktı. Zamanı ileri al diyelim. Teklifleri reddediyoruz. Ve ayın 1'i 1 Ocak. Evet, yeni forvetimiz geldi kulüp binasında. Evet, başkanımızla birlikte antrenman tesislerindeyiz. Evet, başkanımız peş peşe galibiyet de istiyor bizden. Evet, zamanı ileri al deyip bir gün daha atlayalım. Şimdiki rakibimiz Bodrumspor. Bodrumspor maçına geçmeden önce bu bölümü burada noktalayalım. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik bölümden bu kadar. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.